Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde düz renk lacivert yazmam var. Kenarlarını yeşil ipimle tığlamıştım. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Daha önce istek üzerine bin doksan sekiz numaralı videoda bütün püf noktalarımı paylaşmıştım. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Yazmamın kenarlarını tığlarken kullandığım ipim Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil. Şöyle ipimi göstereyim size. E, çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerinde de laciverdin e, daha açık mavi tonlarını çiçek olarak çiçek yapmak için kullanacağım. E, iplerim Altın Başak marka. Şöyle hemen göstereyim. dört yüz altmış altı numara mavi ve böyle daha parlament mavi bir rengim var. yüz yirmi üç numara yine Altın Başak marka. E, iplerim bu şekilde, çiçeklerim böyle olacak. Kullandığım tığım da yirmi bir numara. Ben yirmi bir numara tığ kullanıyorum ama siz dilerseniz yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlardan alışkın olduğunuzu, sürekli kullandığınızı, e, kullanabilirsiniz. Bu üç numara oya, oya yapmak için gayet uygun. E, hemen çimenimizin yapımıyla başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle. Anlattığım sayılarla yazmanızı iki zincirle tığlayarak, e, hazırlarsanız, verdiğim, e, sayılarla da oyanızı yaparsanız aynı sonucu elde ederiz. Hiç problem yaşamazsınız arkadaşlar. Geldim böyle tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturarak başlıyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakinden böyle bir iki tane başlangıç için yapmamız yeterli. Şimdi bir defa doluyorum. Hemen buradaki tığ battının altından, önümüzdeki tığ battının altından girdim. iki iki çıkarak bir tane küçük trabzan yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım trabzanın önünden şöyle sekiz zincirle bir kirpik yapmış oldum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Ters yüzünü döndüm. beş zincirimle sekiz zincirli yuvamdan bu şekilde tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar düz yüzü döndüm. beş zincir çekerek biraz önce yaptığımız kısma sık iğne ile kirpik gibi tutturdum. Yanına ikinci sık iğnemi yapıyorum. Yanına üçüncü sık iğne. Yanına dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. sekizinci sık iğneyi yuva olarak kullandığım trabzanımın önünden girerek yaptım. Şöyle bir yaprak oldu. Göstereyim yaprağımı.
Bu şekilde bir yaprak oldu. Altta trabzanımızı tutturduğumuz tığ battının altından bir kez daha giriyorum. İpimi buradan buraya sabitledim. Şimdi bir tane zincir çektim üstüne. Bir örümcek yapıyorum. bir, iki, üç kez tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda bir, iki, üç boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 ikişer çıktım. Böyle uzun bir trabzan yaptım. Yanında yaprağı da var. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü dönüyorum. Yaptığım trabzanımın tepesinden altı zincirimi sık iğne ile tutturdum ters yüzde. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Düz yönü döndüm. Burada yine altı zincir çekerek yaptığım yuvadan sekiz zincirimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. sekiz zincirli halkamdan tekrar tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar düz tarafı döndüm. Düz tarafta beş zincirime sık iğne ile kirpiğimi tutturdum. Yanına ikinci sık iğne, yanına üç, yanına dört, yanına beş, altı, yedi, yedi <clears throat> tane yaptıktan sonra şöyle çekiyorum yaprağımı kenara doğru. Sık iğne ile sekizinci sık iğneyi de yuvadan yaptım. Aynı yapraktan bir tane de burada yapmış olduk. Şimdi üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. on iki zincirimle geri döndüm. Kirpiğimi böyle tutturdum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Yine geri geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Yine geri geldim. üç tane şöyle boşluk bıraktık arada. Devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir, geri döndüm. Aynı yuvaya geldim. Tutturuyorum sekiz zincirimi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Yuvadan tutturdum sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Düz yönlü döndüm. Tekrar dışta kalan beş zincirimin önünden girdim. Sık iğne ile kirpiğimi tutturdum. Yanına ikinci, üçüncü, toplam yedi tane yapacağız. Dördüncü, beş, altı, yedi tane sık iğnemi yaptım. Son sekizinci sık iğneyi de yuvadan yapıyorum. Şöyle oldu çiçek yuvası. Burada şimdi aşağıya doğru buradaki trabzanımıza sık iğne ile devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yaptım. on birinci sık iğneyi tığ battının altından yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum bir sonraki tığ battının altından. bir, iki, üç zincir çekiyorum bir sonrakinden. Bu şekilde üçer zincir çekerek on iki tane boşluk bırakacağım. Şöyle göstereyim yaptığımız çiçek, çiçek yuvamızı. on iki tane boşluk bırakıp yeniden çiçek yuvası yapacağım. Şimdi hızlı bir şekilde ben, e, çimenime bir yuva daha ekleyeyim. Her iki rengi de size yaparken göstermek istiyorum. Hızlıca yapıp çimenime bir tane daha ekleyip dönüyorum. Ben ikinci çiçek yuvasını da yaptım arkadaşlar. Bu şekilde iki tane çiçek yuvası yap-, yaptım. Aralığını bu şekilde bırakıyorum. Siz dilerseniz daha sık ya da daha seyrek yapabilirsiniz. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum mavi rengimle. Geldim. Şurada üç yaprak çiçek yuvası bırakmıştık. Birinci yuvadan sık iğne ile girdim. Bir tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Aynı yuvaya tekrar geldim. İkişer ikişer çıkıyorum. Biraz netleştirelim. Daha güzel görünsün. Yine bir kere doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kere doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yeniden yuvaya döndüm, tutturdum. Şöyle oldu. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki yuvaya geçiyorum. Bir zincirle sadece. Buradan da bir tane zincir çektim. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir kere doladım. Bir, iki, iki çıktım. İki kere doladım. İki, iki çıktım bu şekilde. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Geri döndüm aynı yuvadan. Kapattım. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya.
Bir tane zincir çektim, yine bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir kere doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kere doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, geri döndüm. Sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Burada hemen ipimi keseceğim. Şöyle çiçeğimi size göstereyim. Bu şekilde kolay bir çiçek. Model, özellikle çiçek kısmı çok kolay. Çimen kısmı da bence çok güzel ve farklı. İnşallah beğenmişsinizdir, yaparsınız. Ben şimdi diğer çiçeğimi de yapayım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın diğer çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Bittiği zaman bu şekilde görünüyor. Ben bu örneği iğne oyasından tığ oyasına çevirdim. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Instagram'dan da beni takip ederek yakın plan fotoğraflardan faydalanabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin.